Koronavirüs enfeksiyonlarında tanıya yönelik 3 önemli test uyguluyoruz. Birincisi PCR testi, ikincisi hızlı tanı testleri, antikor testleri, üçüncüsü ise serolojik testler. PCR testleri hepimizin bildiği gibi ağızdan ya da burnun ön tarafından alınan sürüntüyle laboratuvar ortamında virüsün artık partiküllerinin çoğaltılmasıyla tanı koyduğumuz testler. Hızlı antijen testleri ise yine ağızdan tükürük ya da ağız içerisinden sürüntü ya da ön burundan alınan sürüntüyle çok kısa sürede PCR testlerine göre 15-20 dakikada sonucunu alarak aynı doğrulukta, aynı kesinlikte tanıyı koyduran testler. Serolojik testler ise daha çok virüsle akut fazla ya da geçirilmiş fazla karşı karşıya kalıp kalmadığınızı gösteren testler. Serolojik testlerin bir diğer önemi de mevcut kanınızdaki antikor miktarını ölçüp en azından virüsle ne kadar süre önce karşılaştığınızı ya da virüsün kanınızda ne kadar yüksek düzeyde antikor oluşturup oluşturmadığını ya da uyguladığınız aşı sonrasında ya da size yapılan aşıdan sonra kandaki antikor miktarının yüksek seviyeye ya da yeterli seviyeye ulaşıp ulaşmadığını gösteren testler diyoruz. Dolayısıyla hem PCR testlerini akut tanıda, yani enfeksiyonun akut fazında kullanıyoruz. Lateks gibi antikor kan tükürük testlerini ya da boğaz sürüntü testlerini yine virüsün ani ve akut fazlarında kullanıyoruz. Serolojik testler ise hastalığı atlatmış olduğunuz zaman ya da kanınızdaki antikorun koruyuculuğunu, aşı sonrası koruyuculuk seviyesini belirlemek için kullanıyoruz. Vatandaşlarımızın en çok merak ettiği testlerden bir tanesi antikor testleri. Çünkü hızlı tükürük ve burun testi ve PCR testi toplumda çok fazla bilinmesine rağmen antikor testleri çok yaygın bir şekilde bilinmiyor. Spike antikor dediğimiz, yani başak antikoru dediğimiz testte kandan alınan miktarda, kanda yapılan ölçümlerle antikorun ne kadar oranda yüksek olduğu ve koruyuculuk titresinin ne kadar üstünde olduğu ile ilgili bir fikir sahibi oluyoruz. Anti-N antikor dediğimiz yine kandan yapılan ölçümle birlikte virüsü ne kadar süre önce geçirdiğinizi tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla hastalık sonrası takipte ve aşılama zamanı ve booster zamanını tahmin etmekte ya da hatırlatma zamanını tahmin etmekte bizim için önemli testlerden bir tanesi. Bu testleri belli aralıklarla yaptırmak önerilen şeylerden bir tanesi değil. Doğru zamanda, doğru platformda, doğru yöntemle yapılacak olan testle kişinin bağışıklık sisteminde ne kadar antikor oluştuğunu tespit etmek mümkün. Bu oluşan antikorlar bize hem aşılama zamanınızı, hem hastalığı ne kadar önce geçirdiğinizi, hem de tekrar hatırlatma dozunuzun ne zaman yapılması gerektiğine yönelik fikir veriyor.